Herkese merhaba, ben Fatma. Motive olabilmek için ilham almak amacıyla çıktığımız bu yolculukta bu hafta geçmişteyiz. Ancak bu hafta aslında bence hepimizin bildiği bir hayat hikayesinden bahsedeceğiz. Ee, bu kişi tabii ki de Frida Kahlo. Ee, Frida Kahlo'nun hayatı hem sağlık hem de aşktan yana yüzünün pek gülmediği bir hayat. Ancak e, bu kişi böyle bir hayattan nasıl çıkıp da yirminci yüzyılın en dikkat çekici kadın ressamlarından biri haline gelmiş, bundan bahsedeceğiz. E, biliyorsunuz ki Frida Kahlo e, doğduktan sonra altı yaşında bir çocuk felci geçiriyor. Bu konuyla da ilgili bir e, hayat öyküsü paylaşmıştım podcastlerimizde. Onu da dinleyebilirsiniz. Ancak sanırsam Frida Kahlo e, bütün vücuduyla bir çocuk felci geçirmiyor. Belli bir e, bölgesinde geçiriyor. O yüzden e, uzun yani e, uzuvlarının belli bir kısmını felç haline geliyor ve daha sonra iyileşiyor. Ama tabii bu hastalığın etkisini hayatı boyunca yaşıyor. Ancak onun hayatını ve belki de ressam olmasını sağlayan, sebep olan şey on sekiz yaşında otobüs kazası geçirmesi. Bu kazayı geçirdikten sonra ne yazık ki e, hayatında bir dönüm noktası oluyor ve çok e, zorlu bir süreç onun için başlıyor. E, Frida aslında işte ressam olmak istemiyordu. Aklında hiç böyle bir şey yoktu. Onun hedefi doktor olmaktı. Bundan dolayı da bin dokuz yüz yirmi iki yılında prestijli Ulusal Hazırlık Okulu'na tıp eğitimi almak için kaydoldu. Zaten ne yazık ki aşk hayatını darmadağın eden o adamla da bu okulda tanıştı. Ancak o şimdinin konusu değil. Biz ilk önce sağlığından, hayatından bahsedelim. bin dokuz yüz yirmi beş yılında üç sene işte bu okulda okuyor. bin dokuz yüz yirmi beş yılına geldiğinde ise trafik kazası geçiriyor. Bu trafik kazası nedeniyle kalçasına saplanan işte demir, demir vücudunun diğer tarafından çıkıyor. Omurgasında, köprücük kemiğinde ve kaburgalarında çoklu kırıklar gerçekleşiyor. Bunlar yetmezmiş gibi bir de parçalanmış bir pelvis, kırık bir ayak ve çıkık bir omuz. Yani tüm kemikleri şöyle bir kırılmış, tüm kemikleri bu kazadan hasar görmüş desek bence yerinde diye düşünüyorum. Bu iyileşme sürecinde Frida otuzdan fazla ameliyat geçiriyor ve korse ve alçılarla yaşamayı öğrenmek zorunda kalıyor. Bir dönemde zaten yatağa bağımlı bir şekilde hayatına devam ediyor.
Hayatına yatağa bağımlı olduğu o dönemde aslında hayatına resim giriyor. Annesi geliyor, diyor ki yatağının tavanına, Frida'nın yatağının tavanına özel aynalı bir sehpa asıyor. Ve Frida aslında neden portre, otoportre çalıştığının da sebebi buradan geliyor. Kendisini gördüğü için yatakta kendisini çizmeye başlıyor. Ama daha öncesine gidelim. Sanat Frida'nın hayatına bu şekilde girmiyor. Macar kökenli Alman fotoğrafçı olan babası William Kahlo'nun Kahlo'yla Frida'nın çok yakın bir ilişkisi var. Bu sayede daha küçük bir çocukken babasına stüdyosunda yardımcı oluyordu. Bundan dolayı da aslında estetikle, yani sanatla erken yaşta tanıştı. Frida'nın hayatında yaşadığı acı, kimlik arayışı, aşk hayatı resimlerinde yaşadı. Bunu görüyoruz zaten. Bundan dolayı resmim acının mesajını taşıyordu dedi kendisi. Hayatı boyunca iki yüze yakın resim, eskiz ve çizim yaptı. Eserleri birçok sergide sergilendi. Sanat eleştirmeni e, Andre Breton, Frida için safkan bir sürrealist dese de Frida bunu kabul etmedi. Ona göre yaptığı resimler kendi gerçekliğini resmetme, resmetmekteydi. Yani Frida Kahlo'nun resimlerini görürseniz gerçekten hani var olmayan şeyleri görürsünüz orada. Hatta işte kendisini bir geyik e, ne? Bir okla yaralanmış geyik şeklinde çizdiğini vesaire görürsünüz. Hani sürrealist ya bu kadın diyebilirsiniz ama ona göre yaptığı bu resimler kendi gerçekliğini anlatıyordu. O acısını, yalnızlığını, kadınlığını, köklerini ve hayal kırıklıklarını resim ile anlatmaya çalışan biriydi. Örneğin ben burada birkaç tane de resminin neyi ifade ettiğini anlatmak istiyorum. E, Kırık Sütun e, dediği ismi isimli bir resmi yaşadığı fiziksel acının, korselerin ve yaşama tutunma mücadelesinin bir sembolüdür. İki Frida isimli resmi, büyük aşkı Diego Rivera'dan ayrılığının ardından kimliğinin iki zıt kutbu arasında kalışını, acısını ve Meksika kimliğine bağlılığını anlatır. Kendini oklarla vurulmuş bir geyik olarak resmettiği yaralı geyik de yine çaresizliğini, ihanetleri ve ölüme yakınlaşmasını anlatmasıdır. Peki kimmiş ya bu büyük aşkı Frida Kahlo'nun? Demiştik ki doktor olmak için girdiği okulda görmüştü ilk olarak Diego Rivera'yı Frida. Bu aşk hikayesini şöyle duyduğunuzda, anlattığımda şunu hissedebilirsiniz, şunu düşünebilirsiniz. Sizin olan döner dolaşır yine sizi bulur ama ne yazık ki e, keşke bulmasay mıydı ya da buldu ve sanat bu yöne evrildi diyebilir miyiz? Onu Sizin yorumunuza bırakıyorum. Frida Diego ile dediğim gibi ilk defa tıp okumak için kaydolduğu okulda, e, Rivera tanışmıştım. Rivera o sıralarda bu okulun konferans salonuna, e, The Creation adlı mural üzerinde çalışıyordu. Rivera'nın yaptığı sanattan büyük etkilenen Frida, söylentilere göre bir gün Diego'nun çocuğunu doğuracağım da demişti daha, e, ta o dönemlerde. Daha sonra Frida hayatında dönüm noktası olacak trafik kazasını geçiriyor, iyileşme sürecine geliyor ve okula tabii ki de gidemiyor. Rivera o okulda ve uzakta, Frida'nın yatağından uzakta kalıyor. Frida iyileşme sürecini tamamladıktan sonra Meksika Komünist Partisi'ne katıldığında Rivera ile yolları tekrardan buluşuyor. İşte aslında işte sizin olan sizi tekrar döner dolaşır bulur dememin sebebi bu. Frida iyileşme sürecinde yaptığı resimleri bu dönemde artık Rivera'ya gösteriyor ve Rivera da sanırsam Frida'ya ve sanat camiasına, sanat camiasına bilmiyorum tabii Rivera'nın başka ne katkıları var ama Frida'nın hayatına tek yararlı şeyi onun resim yapma konusunda cesaretlendirmesi olabilir. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ilişkileri başlıyor ancak küçücük, yani onlara göre en azından küçücük bir problemleri var sanırsam ki ilişkiyi başlatıyorlar. Rivera evli. Daha sonrasında Rivera eşinden ayrılıyor ve bizimkiler artık bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında evleniyorlar. Bu tutkulu aşk sanat tarihine imza atıyor. Ancak bu imza ne yazık ki sağlıklı bir ilişki olması sebebiyle atılmıyor. Büyük çalkantılar, büyük sadakatsizlikler her iki tarafta sıkıntılar oluşturuyor bu ilişkide. Rivera'nın çok sayıdaki sadakatsizliği ki biri de Frida'nın kız kardeşiyle olan ilişkisi Frida'yı derinden yaralıyor. Bu ihanetlerden sonra Frida uzun siyah saçlarını kestiriyor. Bu küçücük hamle bile onun aslında bir e, bu konuda baş kaldırıda bulunduğunu gösteriyor. Bu tutkulu aşk ihanetlere boyun eğiyor tabii ki de, bir zahmet lütfen ve e, çiftimiz bin dokuz yüz otuz dokuz yılında boşanıyorlar ancak yani ilişkilerindeki tutku, aşk, sevgi artık artık bunun adına ne diyorsanız o kadar büyükmüş ki demek ki biz anlayamıyoruz. Ben anlayamıyorum en azından şu dönemde. E, bir sene sonra tekrardan evleniyorlar. İkinci evliliklerinde e, bir evli çift hayatı yaşamıyorlar. Hayatları ayrı sürdürüyorlar ve her ikisinin de başka başka ilişkiler yaşadığı biliniyor. Ama ne hikmetse ayrılmıyorlar, e, boşanmıyorlar ve <laughs> ayrılıkları ölümleriyle gerçekleşiyor.
Şimdi e, Frida'yı bu aşk hikayesiyle sınıflandırmak, tanımlamak tabii ki de doğru değil. Aslında Frida'yı belki de sadece sanatıyla da tanımlamak doğru değil. Çünkü Frida bir simgeydi. Frida hayatı boyunca çok sayıda resim yapmış ama kişi, yani sadece bir kere kişisel sergi açabilmiş. Onda da hastaymış. Orada bile hastaymış ve yatağında gitmiş sergiye. Yani belki de hayatın artık bu cilvesi mi denir, ne denir bilemiyorum. Sanata, resim yapmaya yatakta başlıyorsun ve tek bir sergi açabiliyorsun hayatın boyunca. O sergide de yine yataktasın. Ve sergide yatakta bulunuyorsun. Sergiden bir yıl sonra da zaten vefat ediyor. Ölüm nedeni resmi olarak pulmoner emboli olarak açıklansa da bazı kaynaklar e, ya aşırı doz ya da intihar da e, yani bu ihtimalleri de e, görüyor. Frida Kahlo ikonik görünümüyle hem acının hem de özgürlüğün sembolü haline geliyor. Hayat hikayesiyle de feminist bir ikon, ataerkil sisteme karşı sembolik bir direniş figürü ve hala çığır açıcı bir sanatçı olarak anılıyor. Frida Kahlo resimlerinde sadece kendisini anlatmıyor aslında. O eserlerinde sıkça toplumsal adaletsizlik ve devrimci ideallerini de resmediyor. Meksika halkının acıları ve ezilmiş kesimin mücadelesi resimlerinde hayat buluyor. Onu ayrıca büyük bir feminist olarak da biliyoruz tabii ki de. Aslında resimlerinde çizdiği toplumsal eleştirinin merkezi de buradan geliyor. Kadın bedenine ve kadın deneyimine dair resmettiği imgeler de feminist bir simge olmasında onun yardımcı oluyor. Özellikle Doğum ya da Frida ve Sezaryen isimli eserleri kadın bedeninin deneyimleri, acıları ve gücünü anlatır. Peki bu kadar anlattık, şöyleymiş hayatı, böyleymiş hayatı dedik de e, ne öğreneceğiz, ne ilham almalıyız da biz bu podcast'i çektik bu hayatın? Ee, öncelikle kendisinin bir sözüyle başlayalım. İyileşmek mi? Ben hasta değilim ki, kırıp döküyüm diyor. Yani bu bence kendisinin farkındalığıyla ilgili, kendisini nasıl tanıdığını en iyi anlatan sözü olabilir. Yani geçirdiği sağlık problemlerinden dolayı yaşadığı fiziksel acılar, aşk hayatı nedeniyle yaşadığı duygusal acılar onun için bir şey ifade ediyor. Yani onları yok saymıyor. Veya işte ben bu acıları yaşadım da bu hale geldim diyerek arkasına da sığınmıyor. Onları görüyor ve işte duygularını kabullenip, yaşadıklarını kabullenip hayatına onlarla birlikte devam ediyor ki bu da aslında işte Frida Kahlo'nun Frida Kahlo olmasını sağlayan şeyler. İkinci bence ilham alabileceğimiz şey e, direnişin bir sembol olması. Bunu da nereden alabiliriz? Yani şu, kadın e, Daha on sekiz yaşında kaza geçiriyor bu arada. on sekiz yaşında kaza geçirdi. Hani yataktan artık ne zaman çıktı bu, e, iyileşme sürecinin hangi yaşında sona erdi bilmiyorum ama, e, sona erdikten sonra yaptığı ilk şey Meksika Komünist Partisi'ne katılmak oluyor ve orada da hani katıldım da bitti durumu değil, aktif bir rol oynuyor. Bir kadın olarak aktif rol oynuyor. O dönemde kadınların toplumsal yeri evleriydi ancak o siyasette bir direniş simgesi olmayı seçti. Ayrıca biseksüel kimliği ile toplumda tam anlamıyla, <laughs> yani gerçekten tam anlamıyla bir direniş sembolüydü, simgesiydi diyebiliriz. Ve yine ilham alacağımız şey resmetti. Yani kendini ifade edebileceği bir alan buldu. İşte çocuk felci geçirdi, trafik kazası, aldatmalar, ayrılıklar, bunlar pes ettirmedi onu ve e, bunların acılarını dile getirebileceği alan yarattı kendisine. Yaşadığımız acılar nedeniyle hayata küsmek veya motivasyonumuzu kaybetmek e, çok daha kolay hale gelebiliyor artık şu dönemde bir de. İşte bir şey olsun istiyoruz, olmuyor ve e, yıkılıyoruz. Devam edesimiz gelmiyor ama yani Frida'nın hayatına baktığımızda işte nasıl direnişçi bir kadınsa artık bu kadın, e, tüm vücudumda çoklu kırıklar var, ne resim çizmesi dememiş. Yattığı yerde hareket edebildiği müddetçe e, bir şeyler yapmaya çalışmış, acısını anlatmaya çalışmış, toplumun sorunlarını açıklamaya çalışmış. Bu da hayatından ilham alınacak bir e, ders diye düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? E, Frida Kahlo'nun hayatından siz neler çıkarabildiniz? E, yorumlarda yazmayı unutmayın. E, bir dahaki hafta gelecekten haberler ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dünün hikayeleri, bugünün ve yarının haberleri. Fatma ve Yiğit'in sunumuyla yeni bir bakış açısı. Zamanda iz bırakanların hikayeleri. Bugünün ve yarının haberleri.